Bebek için değil mi almış? Biliyorum. Kimden konuştu, kimden şey yaptı.
Fuat hocam işte.
Evet. Biz Hüseyin'in vesile olan ama Allah verdiği bir güzel bebeğimiz ziyaretimize geldi Hüseyin.
Evet.
Ee, bizi sevindirdi. Kaç yıl sonra?
on yıl sonra.
Hüseyin on yıl sonra bize misafir oldu. Hoş geldin, safa geldin. Tabii on yıl bekleyiş bizi epey bekletti. Kulağını çekelim mi yoksa yok. Çünkü <laughs>
Çekmeye.
Çekme <laughs> Çekmeyelim.
<laughs> Şey diyorduk.
Çok küçük.
Evet.
Gelince poposunu döveceğiz diyorduk. Şimdi kıyamıyoruz.
Aynen kıyılmıyor yani.
Ama yakışıklı Hüseyin. Yakışıklı maşallah.
Hüseyin
Hep annene annene bakıyorsun. Biz biz bize de bak. Hüseyin bize de bak. Oo. <laughs> Bak kafasını tutuyor.
biz dedik
Yani bu bu haftada böyle kafasını tutması tabii çok önemli.
Öyle mi?
Fuat dedesini görsün dedik. Biz buraya kadar geldik.
Allah razı olsun.
<laughs>
Çok sevinmiştik. Hele hele şimdi daha fazla sevindik. Kardeşleri var mı bunun?
Beş tane.
Beş tane değil mi dondurduğumuz embriyo.
Evet.
İnşallah bu da bir bir yaşını bitirsin. Kardeşler ama yakışıklığa bak, duruşa bak.
İnşallah.
Vallahi. Görürsün değil mi? Görürsün annesi. Bak çevreyi de bak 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 bak.
Anneciğim. Annem.
Sinir tam ha bu kafa mafa bilmem ne vücut.
Olduğu yerden böyle kendini kaldırmaya çalışıyor hocam.
Evet. Maşallah maşallah.
Biz şu anda hayret ediyoruz. Daha yirmi beş günlük.
Kaç haftalık şimdi? yirmi beş günlük.
yirmi beş günlük.
Süper. Güçlü olacak. Bunu sporcu yapın ha.
on yedi.
İnşallah.
Allah bağışlasın. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam. Sizden de Allah razı olsun.
Nasıl ev? Neşelendi mi?
Ee, Şu an tek...
dokuz yıl sonra.
Evet tabii canım. Şu an tek odamız Hüseyin Asaf.
Yani işe gidiyoruz.
Evet.
Ee, zaman geçmiyor yani eve geri gitmek için. <laughs>
Misafirler de çoğaldı mı? Anne babalar zorla.
Hmm. Çoğaldı, tekrar azaldı. Teyzesi var şimdi işte.
Öyle mi?
Evet.
Aa, bırakılmaz ya bu.
Sürekli yanımdalar.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Amin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz hocam.
Sağ ol. Maşallah, maşallah, maşallah. Bir fotoğraf çekelim sizinle. Böyle hatıra kalsın.
Çekilelim.